Ben Fatma Erdengi, Kargıpınar'ında ikamet ediyorum. Ee, tam kapanmadan kaynaklı geçirmiş olduğumuz şu zor günlerde e, sokak hayvanlarımız aç kalıyordu. Ee, Erdemli Belediyesi bununla alakalı çok güzel bir işe imza attı. Ee, sokak hayvanlarımızı unutmayalım. Çünkü onlar gerçekten bakıma ve e, beslenmeye muhtaç hayvanlar.
Ee, Limon çiçeği ekipleri arkadaşlarım buraya geldi. Ellerinde mamalar ve su kaplarıyla sokak hayvanlarını besledi. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz Limon Çiçeği ekibi arkadaşlara.
Köpeklere mama gönderen Başkan Hoca'ya teşekkür ederim.
Sarı yiyor, sarı. Bak sarı da yiyor.
Gel. Gel.